Götten güzelmiş ha. Götten. Sağda. Top mid.
Oğlum, ben de öyle bir şey
İyi de mi duydun?
Top mid.
duydum.
Top mid sağ.
Bunu vuramam ki onunla ya.
Niye oradan öyle ses geldi lan?
Abi çok hemen
Mid'den geldi oğlum.
Ben ne yaptım lan yine?
ölüyorsunuz. Amına koyayım 20 saniyede ölmeyin, gözünü seveyim ya.
Kardeşim benim ölüşümü
Açacak adam lazım. Ben de açamıyorum. Ölüyorum.
Acele etme, acele etme. Sen hadi açacaksın diye ölüyorsun. Bundan niye ölüyor?
baba baba be. Ben bir adam kesin.
Alayının açacağım vaadi bizi öldü.
Mert sana yapmadım. Donduğum için <laughs> yaptım kardeşim. Donma efektiydi o. Oh, yaptım.
<laughs>
<laughs> Gülmeyin lan gülmeyin. Allah Allah.
Adam geldi.
Adam sinirden demir bıçaklıyor. Bak demiri bıçak atıyor.
Olabilir.
Abi tamam. <laughs> Allah'ım müsaade.